İyi dokunuş, kötü dokunuş. Bebeklerin hem anneleri hem babaları tarafından bol bol kucaklanmaya ve fiziksel temasa ihtiyacı vardır. Büyüdükçe de anne babalarından talep ettikleri ilgi artar. Çocuklar oyunlarında bile durun anlamının gerçekten durmak olduğunu bilmelidir. Çocuklar fiziksel temastan hoşlanmadıklarında buna hayır diyebilme haklarının olduğunu bilmelidir. İyi dokunuş. Çocuğu rahat ve güvende hissettiren dokunuşlardır. Tıpkı yetişkinler gibi onların da öpülmek ya da sarılmaktan hoşlanmadıkları zamanlar olabilir, saygı gösterilmelidir. Dokunma. Ebeveynlerinin veya sağlık görevlilerinin çocuğa temizlik, sağlık amaçlı dokunuşlarında çocuktan izin almaları gerekir. Öğretmenin aferin diyerek çocuğun başını okşaması da iyi dokunuşlardan biridir. Büyüdükçe özbakım becerilerini kendilerinin yerine getirmeleri konusunda alan açılmalı, fırsat verilmelidir. Sarılma. Büyük anne, büyük babanın sevgiyle çocuklarına sarılması. Akrabaların çocuğa kısa ve sevgiyle sarılması. Öpme. Ebeveynlerinin çocuğu öpmesi. Akrabalarının çocuğu kısa süreli ve sevgiyle öpmesi. Kötü dokunuş. Çocuğun hoşlanmadığı ve rahatsız olduğu her dokunuştur. Çocuklara şu basit kurallar öğretilmelidir. Bedenleri onlara özeldir. Eğer herhangi biri onlara alışılmışın dışında rahatsız edici bir biçimde dokunuyorsa ve bu durum onlarda korku uyandırıyorsa hayır demelilerdir. Çocuğu zorlayan ve canını acıtan dokunuşlar. Çocuğu korkutan, utandıran, endişelendiren dokunuşlar. Dokunuş esnasında veya hemen sonrasında çocuğa bunun sır olduğunu söylendiği dokunuşlar. Çocuklarının mayolarının kapattığı bölgelere dokunulması. Çocukların dudaklarından öpülmesi. Çocuğa vurmak, tokat atmak, iteklemek, canını acıtacak şekilde etini sıkmak birer kötü dokunuş örneğidir.